Merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Yine sizinle beraber babamın İspanya'dan getirdiği abur cuburları deneyeceğiz. Burada Pringles böyle bir şey var. Burada ne yazdığını anlamadım. Şöyle bir abur cuburumuz var. Burada şöyle iki tane cipsimiz var. Burada da şöyle bir şey. Herhalde bu sakız. Böyle. Bir tane sakız. Ee, şimdi bunların sırayla tadına bakıp ee, hangisinin en güzel olduğunu son, en sonunda söyle, karar vereceğiz. Şimdi açmak için ya ben bunu önceden denedim. Tadını beğenmemiştim ya. Sen yine yemek ister misin baba? Buna ben şey vermek istiyorum ya. iki puan. Sen kaç?
on üzerinden bence sekiz puan. Tadı güzel. Sen beğenmedin.
Ben iki puan veriyorum buna.
Tamam.
Şimdi bu Pringles.
Evet.
Açamadım. Heh, tamam. Şöyle açamadım, makasla şöyle yırttım. Şöyle. Hmm. Abi bir şey söyleyeceğim. Normal Pringles'tan farkı yok ki bunun. Sen de bak tadına.
Hmm. Güzel, lezzetli.
Çok bir fark. Çok bir farkı yok ama.
on üzerinden kaç?
Ben buna yedi veririm.
Ben de yedi veriyorum.
Şimdi böyle bir kurabiye var. Bu kurabiyenin adını ben hiç anlamadım. İspanyolca şeyler yazıyor üzerinde, anlamıyorum. Makasla açmaya gerek yok. Açtım bile. Hadi açalım. Açamadım ya. Hı. Tamam. Şöyle iyice açayım. Evet.
Nasıl görünüyor de bakalım.
Nasıl görünüyor? Şöyle bir şey. Aha. Bunun kokusu biraz garip öyle baba.
Karamelli.
Sen şunu al. Ben de tadına bakayım.
Hmm.
Oo, bu çok güzelmiş.
Evet. on üzerinden dokuz. Biraz bizim kağıt helvaya benziyor.
Ben on. Valla şu kurabiye kısmı dondurma külahı gibi.
Hı hı. Hı hı. Kağıt helva gibi.
Yani buna ben on puan, on puan veriyorum.
Neymiş? Adı? Artinata.
Bak buna ben on puan veriyorum.
Tamam, ben dokuz puan verdim.
Hmm.
Hmm. Ama şöyle dolu dolu bir şey var ya. Bu ne olabilir ki?
Hı hı.
Küçücük küçücük ama çok dolu. Hmm. Bak şu kadar, şu kadar küçük bir şey yani.
Hı hı.
Bak sen de bak.
Bakayım. Çok farklı bir cips. Bu, burada yediklerimizi beğenmiyorum.
Biraz sert düşündüğüm. Düşündüğümden biraz sert.
Hı hı. Çıtır çıtır ama. Tadı kıvamı güzel. Fıstıklı mı mısır mı bu acaba?
Bakayım. Spor neymiş?
Koskis.
Oğlum düş, düşmesin nasıl?
Kaskis. Tamam. Kaç puan verdin?
Bu ben bunu ben buna da yedi verdim.
Ben altı verdim.
Şimdi burada sakız herhalde bu.
Tamam.
Baba.
Kesip açalım.
Tadına bakalım. Ama ilk defa böyle bir pakette sakız gördüm baba ben.
Hı hı. O sakızdan önce öbür cipsi de açsak mı? Sanki diğerinin aynısı daha küçüğü gibi.
Evet öyle gibi görünüyor ya.
Bir bakalım tadına.
Tadı aynıysa
Mini mix. Üzerinde bir canavar resmi var. Neydi onun adı?
ama bunun bir adı yok ki.
Hmm.
Direkt koymuşlar öyle bir canavar. Hemen bakayım. Bunun şekli farklı. Aynı değil tam olarak. Ama çok küçük bunlar da ya. Baba baksana. Tadı öyle. Baba. Şu ne?
Bu minnacıkmış.
Bunu direkt ağzına şöyle yapman gerekiyor yani.
Bakayım. Hmm.
Ama tadı bence bundan daha güzel. Tadı bence daha güzel.
Evet, bu daha farklı. Ben buna yedi puan veriyorum.
Ben vallahi sekiz verdim buna.
Sen sekiz verdin. Tamam.
Tamam şimdi so, son ürün olarak da sakız var.
Son ürünümüz sakız mı jelibon mu?
Sakız bu sakız.
Hmm, aç bakalım.
İlk, ilk başta bana da sakız e, jelibon gibi geldi ama sakız çünkü içinde taş gibi.
Hmm, güzel bir kokusu var.
Ka- karpuzlu.
Bakalım.
Iceberg bir şey bir şey işte.
Ha, sana bir tane vereceğim kendime de. Bu arada başka bir şeyler daha var. Abur cubur olarak değil de babam bana farklı şeyler daha aldı.
Hı hı.
Evet.
Hmm, karpuzlu sakız.
Karpuz. Bu dümdüz karpuzlu sakız.
Ben beğendim.
Güzel ama dümdüz bu karpuzlu sakız.
Evet.
Bir de şey var, sen öyle çekme. Babam bir de bana şöyle Barcelona'da kalem kutu almış. Ha, sen bunu kaç e, euro falan aldın?
Onu söylemeyelim.
Neden? Orada kolonyası var içinde. Bir de parfüm de çıkıyor.
Evet. Oo, onların olduğunu ben bilmiyordum. Kalem var sanmıştım içinde. Çünkü alırken içi açılmıyordu.
Çünkü ikisi birbirine bağlıydı.
Evet.
Yani bence tatları güzel hepsinin. Bir tek bunu ben çok beğenmedim yani.
Ya o da güzel. Diğer çocuklar beğendi arkadaşlar. Onlara verdik. Hepsi bir daha istediler.
Ben ama beğenmedim. O kadar.
Hı, tamam.
Ee, son olarak buna da ben yedi vermek istiyorum.
Ben de altı vermek istiyorum.
Ama bence en güzeli bu, bu çıktı bana göre. En güzeli bu.
Evet. En güzeli şu kraker. Biraz bizim kağıt helvaya benziyor. Tadı çok güzel. Ben de beğendim.
Ha, yanında ama bence bunun bir içecek içilmesi lazım.
Evet, yanında içecek de harika olur. Mesela sütle.
<laughs>
<laughs>
İşte içecekler de çok iyi.
Evet, hadi.
Arkadaşlar e, bu videonun sonuna gel geldik. Yani daha senin en beğendiğin bu değil mi?
Ben de onu beğendim.
E, buna kaç vermiştik? yedi, iki, buna da e, yedi, sekiz, buna da gene yedi. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hep ee, herkese görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar hem videoyu beğenmeyi hem de abone olmayı unutmayın. Ve sonrasında da bildirimleri açıp yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.